Selamün aleyküm canlarım, can dostlarım, güzel YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah canlarım, can dostlarım. Şunları bir kaldır burada. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bunu bir çalıştıracağım. Ferman babaanne kaç... Bismillahirrahmanirrahim. Daha bardaklarda bir iki bardak da. Kaç gündür video çekmiyorum canlarım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ın selam, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Allah'ım ne gibi sıkıntılarınız varsa gidersin inşallah. Şafi ismine şifa versin bütün hastalarımıza. Dertlerimize deva eylesin, borçlarımıza eda eylesin. Ezan okunmak üzere arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz, ne istiyorsunuz? Canlarım, can dostlarım. Güzel YouTube ailem. Benim bayağı bir şeylerim vardı. Videolarını hepsini silmişim. Çocuk geç aslında birikiyor. İçinden çıkamayınca dün hepsini silmişim yanlışlıkla. Sağlık olsun. Hiç videom kalmamış. Bayağı bir güzel videolar çektiydim. Onlar da silinmiş. Sağlık olsun canlarım, can dostlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Benim babaanne ne yapacak? Bugün köftem vardı. Hazır köfte getirmiş çocuğum, Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Buzluktan çıkardım. Bir de çay koyacağım yanına. Bir de patates kızartırım. Allah'ım ne verdiyse yiyeceğiz. Allah'ım verdiği nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Ben bugün bir iş görmedim canlarım. Tansiyon hapım bitmiş. Onu bir gittim getirdim. Ondan sonra bayağı bir dışarıda ekmeğimi getirdim. Sütümü aldım. Ondan sonra geldim, biraz bir uzandık. İşte böyle hayat devam ediyor canlarım, can dostlarım. Hani onu izah et demek istedim. İşte videolarım silinmiş. Bayağı vardı. Çocuğum diyor her çektiğinde gönder bana. Onu o da olmuyor, göndermiyorum işte. Sağlık olsun. Ekmeğimi de aldım taze. Oradan bunu da bunun fişi kaybolmuş. Onu da bir fişi yapmamız lazım. Şu ayfrem, enfrem. <coughs> Çocuğum çıkardı da. Ona bir bakacağız dedi. Sağlık olsun. Evet canlarım, ne yapıyoruz? <clears throat> Ezan okunmak üzere ama kaç dakika kaldığını da bilemiyorum. O zaman ne diyelim? Hayırlı akşamlarımız diyelim. Allah'a emanet olun. Bunu niye koydum buraya? Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın canlarım. Evet, inşallah daha abonelerim ben anlamadım. Bir yükseliyor, bir iniyor, bir yükseliyor, bir iniyor. 98, 99 tekrar iniyor. Ben de anlamadım. Bana gelen yeni takipçilerim, hemen onlara ben gidiyorum yani kanalı olanlara. Ben de anlamadım. Sağlık olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarımız olsun. Evet canlarım, tekrar selamun aleyküm.
Köftelerimizi kızarttık. Çayımızı demledik. Çorbamızı ısıttık. Burada pidem var, onu kesmemişim, unutmuşum. Akşam aldıydım yumurtalı. Oh. Oh, oh, oh. Mis mis. Çayım çayım moral çayım. Çayım çayım moral çayım. Her derde deva. Allah'ım olmayana da versin inşallah canlarım. <clears throat> Şimdi köftemizi kızarttık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir havlu kağıdın üstüne koydum. Hazır köfte. Kızlar tabii ki Feriman babaannenin köfteleri gibi olmaz da biraz tuzlu. Tadına baktım. Biraz tuzlu geldi gibi ama güzel de yavaştan ateşi de şöyle altından kıstım. Önce yağsı sonra az bir sıvı yağ koydum. Ondan sonra patatesimi kızarttım. Ona da yağlı işi havlu kağıdını arkadaşlar, bunlar herhalde kızartmalık patates değil. Çünkü dibini tuturlar. Tamamen ben zaten kuşanımı ısıtırım. Ondan sonra yağımı koyarım. Biraz öyle geldi herhalde şey bunlar. Kızartmalık patates değil de haşlamalık herhalde. Ama güzelce kızardılar. Bakın sağlık olsun, ne yapalım. Burada da sarımsağımız var. Evet. Çorbam var. Yoğurt çorba. Aşureli buğdayla yaptıydım. Kara sevdam, ben çorbayı gelirsin Konya'ya gelirsen misafirim ol, beraber yiyelim. Oldu mu anne? <laughs> Yoğurtlu çorba, aşureli buğdayı seviyorsun. Ondan sonra burada da ne var canlarım? Yeşil soğanımız var. Çok severim yeşil soğanı. Tamamen yıkadım, biçittim de bölmedim. Domatesimiz var. Biri şöyle çürük gibi çıktı, bakalım nedense ben de anlamadım. Evet, baksana arkadaşlar. Artık nedense o da bir hastalık gelmiş ona. Yani anlayacağınız bizde durumlar böyle, kısa kısa çekelim dedik. Evet. Canlarım, Allah'ım olmayana da versin. Bereketi bol olsun inşallah. Halil İbrahim sofrası olsun. Bereketi bol olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Benim o babaanne bir sürü video sildi. Şimdi de videosu kaldı ortada. Ondan sonra ne yapıyoruz? Allah'a emanet ediyorum hepinizi. Hayırlı akşamlarımız olsun. Sahura doğru gidiyoruz. İnşallah hayırlı sahurlarımız olsun. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, huzurlu uyandırmayı nasip eylesin inşallah arkadaşlar. Canlarım, güzel kardeşlerim, can dostlarım. Allah'a emanet olun. Evet.